Merhaba, ben OverDragon ve bugün sizlerle Manuel Samuel'in serisine başlıyoruz. Şimdi kanalımı eskiden takip eden varsa e, Manuel Samuel kanalında eskiden bir seriydi. Ama dört bölüm falan oynadım. Yani oyunu tamamıyla bitirmedim. Hem de o bölümler ne bileyim biraz e, cringe'di ve eskiydi. Hem de kalitesi düşüktü biraz. E, şimdi hem bilgisayar yeni hem de e, kanalda bir seri yarım bırakmıyorum ben. O yüzden yeniden başlayayım dedim. Ama oynamayalı çok uzun zaman olduğu için hikayeyi tamamıyla unuttum neredeyse. Hiç hatırlamıyorum yani. Hadi bakalım. Bu oyunu joystickle oynamanızı takip ederiz. Tavsiye ederiz. Joystick olmaz. O yüzden tek kişi. Evet, elinde para olan bir bebekle başlıyoruz.
Our story begins in the middle of the forties, when a hopeful young soldier called Sam... Oh, uh, we're not doing that?
<laughs> Tipe bak. Yanlış zaman abi.
Our story begins in the middle of last Tuesday, where a hopeless young freeloader called Sam is sipping a fancy cup of coffee with a name nobody can pronounce.
<laughs> Geçti bir salıya döndü. bin dokuz yüz bilmem neden.
Sam was born with a silver spoon in his mouth.
Low fat yazıyor bir de.
But not the actual spoon that he has in his mouth now. That is a different spoon. But a figurative spoon that represents all the wealth and attention that he has been receiving from his parents.
Tabi. O ne lan? Kaç şey vardır orada dolar.
And their butlers. And their butlers' parents.
<laughs> Çok iyi.
You're a douche, aren't you, Sam?
Bunlar bayağı sülalecek yani.
Blink twice if yes.
Yüzyıllardır filan herhalde.
He can't hear me.
Sen anlatıcısın.
This is Sam's girlfriend, also not being heard by Sam. She's mad at Sam for his lack of responsibility produced by his large wealth. She also mentions the fact that Sam has forgotten her birthday for the third year in a row.
Klasik. O da diğer klasik.
Sam's girlfriend is upset.
üç yıldır bir de. Tamam, üç yıldır abartı o da.
As with most rich and famous brats, Sam does not pick up on that. Instead, he decides to lay this gem.
Kötü bir şey deme.
Things just work out for me, baby. I can't just run around and do stuff. I'd end up with a limp spine or something.
Then, Sam's girlfriend does something she should have done a long time ago.
Abi vur vur döv onu. Hak etti. <laughs> Ben bile sinir oldum. Seme. Sen mi? Evet sen mi?
Sam is laying unconscious on the floor.
Ve bacakları şey.
He gathers his strength and makes an effort to get up.
Bacağının bence vücudun alt kısmı hiç iyi gibi görünmüyor abi. Ya da kolu. Bildiğin kırılmış abi, o ne? Kemiği memiği gitmiş gibi.
Then he makes another effort to stand up straight.
Ne biçim bacak o? S. Kalktı.
Sam is hit in the head so hard he Has to remind himself how to walk.
Oha.
He takes a right step. Then he takes a left step. Good job, Sam. You're very good at existing.
Biz yürüteceğiz abi karakteri. Var olmada çok iyisin. Sağ ol ama dizlerim onu demiyor abi. O ayak ne abi? Mantıklı değil fiziksel olarak. Ee, bir tane gamer, gamer çocuğumuz.
Huh? How dare you startle my child?
An overprotective mother hurls a cup of coffee in Sam's face.
O Karen.
He has to blink rapidly to regain his vision.
O bir Karen abi. Klasik Karenler abi.
Something, Harold.
Oh, gee.
How is our son going to become a respected politician if he can't fend for himself?
Onun da umrunda. Adam bezmiş artık.
I thought he was gonna become an actor.
İkisi de olmayacak abi.
Oh, what's the difference?
Gamer, Twitcher, yayıncı, YouTuber olacak o. <laughs> Ve onda niye şey var lan? Tişörtünde şey var, kilitli anahtarlı bir şey. Çocuğa niye yeni kilitli anahtar koydunuz? Hadi gidelim.
Sam remembers the one thing he's good at, paying for stuff.
Tabii.
So he turns around to pay for his beverage.
Çocuğunuz gamer olacak abla. Ağla. Ağla. <laughs> Değil mi direkt?
Sam pays the guy five hundred euros, barely covering the coffee.
beş yüz mü? Ucu ucuna yetiyor.
Thanks for the tip, douchebag.
beş yüz ne lan? Lan beş yüz verdim, öyle diyemezsin bana. beş yüz ne? Kahve bu.
Sam decides to hurl another five hundred at the guy.
Bir beş. Tamam, kahve için bin lira.
Not such a douchebag after all.
Klasik zengin life.
Sam is hurling stacks of five hundreds left and right.
bin beş yüz.
He has no perception of money.
Oh, daha getir getir. Bankayı getirip o adama ver istersen direkt.
Sam is about to spend his whole weekly allowance on tipping a barista named Tony.
iki bin.
He really was hit hard in the head.
Yo, bence klasik her günkü işler bunun için. iki bin beş yüz.
Holy feces! I'll just start my own coffee shop.
Once again, Sam makes someone quit their job by tipping them too much.
Hak. Abi iki bin beş yüz de şey aldı.
So long, suckers!
Evet, biz oyuz. Abi iki bin beş yüze dükkanı açar, kirasını verir, kahve alır. Kahve alır, evet.
Sam spends a decade making his way out the door, which is pretty good for a guy with a major concussion. As Sam waggles outside, he sees his girlfriend on the other side of the road. Sam pulls himself together and rushes towards his soon-to-be ex-girlfriend.
Yakında eski olacak mı? Bir dakika, o tuzak cümle abi. Abi yol boş duruyor ama yüzde yüz araba çarpacak bak. Eminim. Bu adamdaki şans bu. Ki hak ediyor ama.
Koş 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 koş. C Z C.
This is when a septic tank truck approaches Sam with an average speed of ninety kilometers per hour.
Evet.
The impact renders him eight types of dead.
sekiz türlü ölme nedir abi? P üç C otuz beş. O ne ya? Bak şu an böyle ama içinden oh be canıma da değsin diyor içinden. Evet. O ayakkabı uçuyor. <laughs> Ee, yalnız o camı silsen iyi olur çünkü daha fazla kişiye çarpabilirsin o gidişle. Yükleniyor. Ha, intro. Bunu izlemek zorundayız. Evet. Yapımcılara destek olun. Ee, oyun Steam'de ya otuz beş ya da elli lira o civarlarda bir şey. İsterseniz alabilirsiniz. Ben aldım. Tabii çektiğim oyunların çoğunu alıyorum ben. Ki alınmaması gereken oyunları da alıyorum abi. Mesela bu crack indirilip oynanabilen bir oyun. Çünkü sürekli güncelleme gelmiyor. Geldi bitti. Ama ben gittim aldım bunu elli lira verip. Evet. Bazen gaza geliyorum öyle. P S V R'de <laughs> Bak gizli mesaj koymuş bir de oraya. Single'larmış. Gidin. <laughs> Çok iyi. Ve cehenneme geldik.
Who knew a bottle to the face would result in such a terrible fate for Sam? But a bottle won't be the only thing that will meet Sam's face today. There's also the ground in hell.
Evet. İnsanlar düşüyor çatıdan. Yani yukarıdan. Kalk. E.
Sam does not like being dead a single bit. He also hates the eerie feeling of not having any cash on him. Then he finds seven glowing notes in his pocket.
O ses ne? Parlayan banknot.
That makes him feel reasonably better. He checks out that horrible sound he's hearing. Not the horrible sound of the screaming souls around him. The other horribly irritating sound.
O ses ne lan cidden? Bir şey vuruyor gibi. Değişik bir şey. Have a nice day. Dikkat, insan düşebilir. Neymiş bakalım o ses?
The source of the sound is none other than obliteration and oblivion, extermination and extinction, the end, decease and demise, the Grim Reaper, death.
Oha.
He's trying to do a kickflip on a skateboard and is dressed like a douchebag for some reason. In his coarse, horrifying voice, he lays this on Sam.
Ürkütücü. Ses mi?
Yo, yo, yo! You must be Sam from the Info Provided.
Ergenlik zamanları bu.
Then he takes a second look at Sam and his eye sockets widen.
Holy feces, dude! Your soul be like a diamond.
Dude.
Let me cut you a deal that we can seal. For reals?
Ne? Duymadım. Hayır.
I man, it decided.
Hayır, karar vermedim.
The notes in Sam's pocket are something called a shred of life.
Okey.
Every soul has at least one, and it is the biggest unit in hell's currency, followed by quality of life, school of life, sound of life, meaning of life, and thug life.
Thug Life.
If you give me your shreds, I'll resurrect your face and get you out of hell on one condition.
<laughs> Dead for Life.
You'll have to survive twenty-four hours with a handicap I choose under my supervision, bro.
Ee,
Sam decides to check out the rest of hell before doing any deals with supernatural beings.
aynen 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 onu yap. Bu kesin saçma bir şey verecek. Şart verecek. Evet, bir adam arabayla ağaca girmiş. Bir tane oduncu kadın testereyle kafasını kesmiş. Diğeri zehir içmiş.
Why, hello there, dear sir. Let's see if we can find a job for you. You get to be... Ooh, a plumber. That'll be all your shreds, dear sir.
All right, that sounds fair. Yes.
Sam notices that the souls that get into hell are forced to get a job and become functioning souls of society.
Oha.
For most people, this is okay, but for Sam, it's horrifying.
Sigara içerken yanmış.
He hurls his shreds at death like he's never hurled piles of money before.
Why, hello there, dear sir.
Dur, bize ne iş verecek gidersek?
Let's see if we can find a job for you. You get to be... Ooh, a minesweeper. That'll be all your shreds, dear sir.
Could be worse. Whatever. Kinda sounds fun. <laughs>
Why, hello there, dear sir.
Mayıncı.
Let's see if we can find a job for you.
Hırsıza ne bulacaksın?
You get to be a struggling freelance artist. Oh, my.
Sanatçı.
That'll be all your shreds, dear sir. No! This is truly hell!
<laughs>
<laughs> Well, looks like it's time for lunch, dear sirs and madams.
Buna?
Uh, take all your concern-related concerns up with upper management. See you in five hours.
Üst yönetim. beş saat mi?
Sam has seen enough. He goes back to death and his deal.
beş saatlik öğle molası mı olur? C N N. Başarım aldım.
He keeps the last shred for the next time he meets the gatekeeper of hell, whenever that's going to be.
Heh, aight, bro. I only get to do these deals annually. But if you really want to live in biz, you have to do it manually. Also, I will stop speaking in rhymes now.
Nasıl? Aynen abi. Bırak. yirmi dört, yirmi dört saat boyunca buna dayanamam ben çünkü.
yedi yirmi dört buna dayanamam. Ha, evine geldi.
Sam has just traveled through time, space, and logic, and finds himself fully alive, and more importantly, rich again.
Güzel evmiş ha. Bayağı büyük.
His joy is only dimmed by the fact that he can't move at all.
O ne lan?
This is when he shows up.
Dirilmeydik daha iyiymiş.
Yo, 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 oh, oh, God, you look horrible. I mean, <laughs> you look great, bro.
Evet. Fark ettim.
Uh, you be okay? Can you hear me?
Mavi oluyor. Duyuyorum, duyuyorum.
Um, blink twice if yes. Oh, cool. You be alive.
Tamam.
Everything be fine.
Niye mavi?
All right, so this here be the dealing biz. All your body functions be manual, so you kinda have to do stuff on purpose.
Ölüyoruz.
Um, you be turning kinda blue.
Manuel.
Might wanna consider breathing.
Ne? I nerede? Nefes alıp vermeyi biz yapacağız. Göz kırpmayı da aynı zamanda. Aldım, verdim. Ben aldım işte. Uuu.
All right, bitchin'.
Tamam.
You be blinking and breathing, that be bitchin'.
Hiç mutlu değilim şu an.
So, all right. Go survive for a day, and I'll let you live normally for the rest of your life. If you somehow die within the next twenty-four hours, you'll go to hell and I'll keep the shreds forever.
O el hareketleri çok iyi değil mi? <laughs>
I'll be over there doing kick flips if you need.
Çok yardımcı oldunuz.
Once again, Sam has to make an effort to get up. This time, he has to focus on his spine.
Okey. Yani yirmi dört saat bu şekilde hayatta kalırsak manuel şekilde kendimiz nefes aldırırız, kendimiz göz kırpacağız. Geri hayatımızı geri verecek, normale döneceğiz. Basit olarak.
And once again, he has to remind himself how to walk.
Biliyorum biliyorum C Z.
Oh, by the way, dude, you be getting late for work.
Sam does something that resembles walking toward the bathroom.
İşe mi gideceğim bir de böyle?
Gonna do a kickflip now.
Tamam, yeni yürüyüş tarzım bu.
Sam tries out a strange maneuver by stepping with the same leg twice.
Lord.
Yürü. Ya. Bu ne? <laughs> Yeni yaşam tarzımız bu abi. <laughs> Dur nefes al.
All right, let's see.
Bu ne abi? Dur. Tuşları elimde tutayım da abi. Çok yapacağız gibi geliyor.
Relax my
Ayakta dursam.
He has to use his opposite leg to get up again.
Oh,
<laughs>
Your spine, Sam! It matters!
Yürü. Abi git. Gitgide daha da kötüleşiyoruz. Öğrenir insan, ben daha da kötüleşiyorum. Tamam, yeni yürüme tarzı. Ih, okey. Ama sesi çok iyi değil mi?
You're impressing no one, Sam.
Baksana. Çok hoşuma gidiyor kemik çıtırdama sesi niyeyse. Diş mi fırçalayacağız?
Sam holds on to that toothbrush like his life depends on it.
<laughs> Evet. A'ya basıyoruz çünkü. Bıraksam.
Then he lets go. How sad.
Tamam. Omurga. Tamam. Fırça fırça. Nefes etmeyecek. Nefes etmeyecek. Hızlı hızlı, daha hızlı. Nefes ediyor. Ölüyor adam.
With clean teeth, Sam is ready to smile. He won't for at least twenty-four hours, though.
Ee, ya yere tükürdüm yalnız onu. Yutsaydım ne olacaktı acaba?
Oh.
Adam bezdi artık.
Sam tries to take a leak.
Hayır, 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 hayır. Ah! Orta, orta, orta. Hayır, hayır.
Hey, dude, have you seen my... Oh.
E, yardım et.
Uh...
E, e. Taşıyor, taşıyor. Hayır, temizlemesi zor olacak onu. Gerçi biz temizleyicimiz vardı da. Hadi, hadi, orta.
Sam takes a leak everywhere, including, but not limited to, him.
Lan hayır.
One empty bladder later, Sam moves on.
<laughs> Her yere yaptık yalnız tuvalet dışında. yüzde kırk beş temiz. Temizlensek normal bir şeye dönüşecek miyiz?
Sam tries to take a shower.
Tamam.
He looks like a mantis that's trying to explain to someone how a bicycle works.
Lan dur. Nefes alsam ağzımıza su kaçıyor mu? Oh oh, şu belleri temizle. Hop şöyle yukarıları.
Sam is clean as a whistle. Good job, Sam.
Cidden insana benzedik şimdi. Güzel güzel, tertemiz olduk. Şunu geri alabiliyor muyuz? Yok. Abi nefes alma şeyi çok zor olacak ya.
Clean and empty, Sam decides to find some clothes.
Nasıl gidiyor? Yapabiliyor musun? Bana hiç yardım etmiyorsun da neyse hadi.
Skateboard. Hi.
Ya karka uçarak geliyor yalnız ayağının altına.
Yeah! Yeah!
O öyle olmuyor, boş ver. Yapamayacaksın her türlü. Nefes.
Hi, let's see here.
Bana yardım et öyle uğraşacağına.
Sam can open doors now.
Gerçi yardım etmemiz gerekiyor.
Clever boy.
Yardım ederse kuralı çiğnemiş olacak. Hiçbir şekilde yardım etmemesi lazım bize. Kendi başımıza yapmamız lazım. Peki diğer tarafa gidersem ne olacak? Merak ettim diğer tarafta ne var?
What is over there, Sam?
Niye bu kadar şey? Aa, başarımı aldım. Şu e, hashtagler çıkınca herhalde başarımı almış oluyoruz. Resimler de çok iyi ya. Ama niye yerler bu kadar dağınık abi? Burası zengin ev falan değil mi? Her temiz olması lazım. Yani bu kadar hızlı kirletebiliyor mu etrafı? Neyse girelim bakalım odaya.
Sam enters his wardrobe. What will he wear today?
Bu dolap değil abi, komple saray yaptırmış. O ne lan? Kaç farklı oda gidiyor şu arkadan? Dev gibi şey. İşin şey tarafı bütün kıyafetler aynı. <laughs> Bunlardan bir milyar tane pantolon var.
He picks a pair of blue jeans. The ugly ones.
C. Tut.
Sam successfully puts on his pants, feeling more accomplished than ever. He proceeds to find a jacket. Only the best one will do.
O Onun jean olduğuna emin misin? Bildiğin eşofman gibi geçirdik de üstümüze çünkü. O kadar sozuluyor mu? Ve
He settles for a mediocre one. Hum.
güzel. Ben beğendim. Tam böyle giyiliyor. Artık yeni moda bu. <laughs> Tamam. A. Lan. Sol. İkisi de güzel.
Fully clothed, Sam is ready for the day. P S. He's not.
Niye para kokteyli var orada? Ne eksik? Ayakkabı eksik. Eh. Bunları nasıl giyeceğiz? Ha tamam. Okey.
He puts on his shoes, living the dream of having shoes on.
<laughs> Söz bulamadım. Ee, gidiyoruz bakalım.
Sam walks down the stairs with great precision.
Abi yüzde yüz düşeceğim buradan. Çünkü C Z kombinasyon karışık bir şey. Karıştırıp iki tane atarsan yüz düşeriz kesin. Lan!
Sam decides to hurl himself down the stairs, apparently too used to hurling money around.
<laughs> Para fırlatmaya alışık olduğu için kendi fırlatmaya <laughs> karar veriyor. Çok iyi ya. Bayılıyorum şu anlatıcıya.
Abi ev ne kadar büyükmüş bu arada.
Flappy Rooster is Sam's favorite game. He has no time for playing with a flappy rooster right now, though.
Ya o kadar çok seviyor ki evine koymuş direkt oyunu. Oynamış mı olduk? Tamam. Daha çok oynayacağım. Oyna. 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 Çek okul.
That was either supposed to or not supposed to happen. We'll never know.
Niye?
Following this story at this time, and gang wars are still an escalating problem at Bridge Street, where the police are struggling to regain control.
Adam televizyon izliyor.
Commuters are advised to...
Hey, Lucy, I'm home.
Oh, hey, dude. Still alive, huh?
Ha. Abi çete savaşları var. Umarım oraya gitmeyiz lan. Çete savaşlarında nasıl hayatta kalacağız? Düşünsene, çete savaşlarına sokuyorlar bizi. Eline silah veriyor. Silahın şeyini çek, tetiğini çek, bilmem nesini biz yapıyoruz. Abi eğim alıyoruz bir de. O kadar da abartmazlar herhalde. Sanat. Evet, güzel sanatmış.
There is a note saying, sent over a maid to make you breakfast. Don't breathe in while chewing. Love, Mom.
Emin ol alacağım. Dur, nefes al. Göz kırp. Tamam. Ye. At ağzına. Çiğne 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 çiğne. Yutarsam ne olacak?
Disgusting, but necessary.
Hayır.
Despite his mother's warnings, Sam breathes in.
Tamam, okey. Tamam, bu sefer gerçekten yiyeceğim. Hızlı ye. Nefes bitti. Daha çok yiyeceğim. Bütün tabağımı bitirmek istiyorum ben. Uslu çocuk <laughs> olacağım. Evet. Kesinlikle midene gitti o. Ya nef göz kırpacaktım. Ih. Bitmedi. Yemek var hala. Al. Ye.
Sam finishes his food like the big boy he is.
Ve ve çatal çatalı yere bırakıyor.
Good job, Sam.
Ha, mutfak bile kaç kilometre kare, o ne? Yine mi nefes? Ne bitmez nefesin var ya? Güzel gün, güzel kafe. Yapılacaklar listesi. Ölme, kahve iç. Kahve içelim, kahve yazıyor direkt.
Sam decides to try his luck on some coffee drinking.
Tamam.
Sam's coffee is so hot, he blows on it before taking a sip.
Dur, nefes al.
Tamam.
Sam hurls coffee into his eyes for reasons unknown.
Dur, bu sefer içeceğim, dur. Ağzımdayken nefes alınca yine aynı şey olacak büyük ihtimal.
Sam passes out from the lack of oxygen. It's going to be a long day.
E üfle dedin. Üfle. Bu sefer içeceğim. Eh.
Sam hurls coffee into his eyes again, for reasons still unknown. Out of cups, out of hope.
Tamam, bu sefer içeceğim abi. Hadi eminim. İçmek istiyorum. İyice üfle. Ver. Nefesini tut.
How hard is it to blink, Sam?
Abi içemedim kahveyi. Kahve de bitti. Baş boş ver kahveyi. Biz yeterince hayattayız zaten.
He finally makes it out the front door. Beaten, terrified, stupid.
Havuzumuz falan var.
I am totally gonna kickflip over your car.
Hayır, hayır, hayır. Sakın, sakın yapma. Hayır.
Oh, dang. Oh, man, that hurt.
Arabayı çizdiysen var ya. Kural mural dinlemem. Onun parasını ödettiririm sana. Ki kesin pahalı bir arabadır bu ha.
Dude, it was like that when I got there.
Kesin kesin.
You might want to get that hood fixed. It, it be loose. Uh, yeah, I'll, I'll just get in the car, yo.
Onu tamir edeceksin. Tamam. Nefes almama gerek var mı? Ah, ikinci bölüme geçtik. Evet, bu bölümde sonuna geldik. Daha çok Manuel Samuel gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.